Bankaların iki bin yirmi altı tahminleriyle başlayalım. E, ne dersiniz? beş bin dolar var, beş bin elli beş dolar var listede. E, siz nasıl buluyorsunuz bu öngörüleri? Katılıyor musunuz? Sizin öngörünüz nedir?
Evet, artık beş bin doların üzerini çok rahat ifade edebilir hale geldi yatırım bankaları. Zaten biz ya da birçok analist beş bin doların üzerine konuşuyorduk ama belki bu kadar kısa süre içerisinde olması beklenti dışındaydı. Aslında ortalama iki bin yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört yıllarında beş bin dolara doğru, iki bin otuzlara doğru gidebileceği öngörüsünde bulunuyorduk ama bu kadar kısa süre içerisinde dört bin doların üzerine dört bin beş yüz dolarlara gelmesi tabii ki şaşırtıcı oldu herkes açısından. Bir, bir noktada tabii portföyünü uzun süredir çeşitlendiren yatırım fonları olduğunu görüyoruz dünyada. Bu zaten yaklaşık on yıldır devam ediyor. iki bin yirmi on beşten bu yana neredeyse on yıldır yine merkez bankalarının kademeli altın alımlarını izledik ki son yıllarda başta Çin olmak üzere daha ciddi altın alımlarının olduğunu görüyoruz. İşte bu da altının asıl trendini besleyen nokta oldu. E, tabii bu yılın başında da e, Merkez Bankası alımlarını gören e, özellikle Uzak Doğu'daki yatırımcılar da e, daha fazla altın alma, altın talebinde bulundular. E, bunların hepsi işte e, bir zincirleme şeklinde e, altının bugünlere gelmesini sağladı. Artık yıl sonuna yaklaşıyoruz. İşlem hacmi miktarı daha azalabilir. dört bin yüz dört bin iki yüz bandında e, daha yatay bir seyir izleyebiliriz. E, fakat iki bin yirmi altıda muhtemelen artık beş bin dolar, beş bin doların üzerinde beş bin dört yüz elli dolar e, seviyeleri test edilebilir. E, burada biraz önceki tahminlere baktığımızda muhtemelen onlar artık yıllık ortalama da olabilir. Yani yılın e, genelindeki bütün on iki aylık ortalama, ortalamalar e, neredeyse beş bin dolarlara geldi. Bu e, ons altının dört bin dolarla altı bin dolar arasında hareket edebileceğini bize göstermiş oluyor. E, tabii küresel piyasalardaki risk, risk iştahıyla beraber yükselişlerin olduğunu görüyoruz. E, bu, bu yılın ikinci yarısında özellikle Fed'i bekledik. Fed'in faiz indirimleri e, süreci bu noktada altını destekler e, nitelikte oldu. E, ki daha geçtiğimiz hafta yüzde kırk beklentiyle Aralık ayı e, beklentisi varken indirim beklentisi e, bugün geldiğimiz noktada yüzde doksanlara ulaşmış durumda. on Aralık'ta muhtemelen faiz indirimi devam edecek e, Amerika'da. E, bu tabii altını destekliyor dolar karşısında. E, bir noktada artık Amerika'daki verilere baktığımızda işte hükümet kapandı, istihdam piyasasındaki verilere baktığımızda e, aylık bazda Ekim ayında son belki de yirmi yılın en fazla işten çıkarmalarının olduğunu gördük. E, Amerika'da görüyoruz. E, bu da e, tabii ki istihdam piyasasının sinyal verdiğini gösteriyor. Bu da Fed'in işinin e, faiz indirimleri noktasında e, zorlaştırıyor diyebiliriz. E, Enflasyonu konuşmuyoruz bile daha Amerika'da. Çünkü enflasyonda da yüzde üçün üzerindeki seyrin önümüzdeki yıllarda da devam etmesi bekleniyor. Hane halkı beklentisinin e, oradaki e, önümüzdeki beş yıllık süreç içerisinde aslında yüzde yedilere kadar enflasyonun esneyebilmesi e, noktasında fiyat e, daha fiyatlanmıyor bile beklenti dahilinde. O yüzden e, bir dolar karşısında doların değer kaybetmesi tabii ki altını destekledi. İki, Merkez Bankası alımlarının devam etmesi, bu tabii ki uzun vadeli bir trendti. Altında bu de desteklemeye devam ediyor. E, Bir yandan jeopolitik riski daha hiç konuşmadık bile bu beş dakika içerisinde. E, Japonya ve Çin arasındaki gerginlik e, aslında tatsız bir gerginlik. Rusya-Ukrayna çözülememişken e, Orta Doğu'da biraz daha e, e, haber akışı daha azalmışken e, burada e, yeni Japonya ve Çin arasındaki sürecin e, olumsuz haberler, haber akışı olarak altını etkilemesi e, söz konusu olabilir. E, o yüzden e, portföylerde riski riski e, detaylan riski azaltmak e, ve tabii ki portföyleri çeşitlendirmek için önümüzdeki yıllarda da belki iki bin otuz yılına kadar da altın bulunmaya devam edecek. Eklemeyenler ekliyorlar. E, bu da işte altının yeni tarihi zirveler görmesini sağlıyor. E, o yüzden kademeli olarak beş bin, beş bin beş yüz, altı bin, altı bin beş yüz, yedi bin e, dolar şeklinde önümüzdeki yıllarda e, ons altında fiyatlamalar bekleyebiliriz. Açıkçası düşmesi için altının e, düzeltme hareketinin olması için nedenler görebiliriz ama düşmesi için e, daha e, tutarlı nedenlerin olması gerekiyor dünyada.
Kevin Hassett'ın F E D Başkanı olabileceğine e, yönelik o ihtimaller, o açıklamalar altını ne kadar destekliyor dersiniz? E, son derece güvercin tonlu e, mesajlar veren, üstelik de e, Trump'ın e, çevresinde olan, eğer F E D Başkanı olursa da bayağı agresif e, faiz indirimleri yapabileceğine inanılan e, bir aday gibi görünüyor.
Evet, Hassett zaten iki haftadır konuşulmaya başladı, zaten uzun süredir konuşuluyor. En güçlü adaylardan bir tanesiydi ama e, bu hafta daha da güçlü bir aday olduğunu e, anlamış olduk. Özellikle faiz indirimleri noktasında in, faiz indirimlerini savunması, yani Trump'la e, benzer görüşlere ya da Trump'ın yönetimiyle benzer görüşlere sahip olması, e, burada tabii e, piyasalarda biraz coşku vermedi değil. Amerika borsalarında e, yeniden yükselişlerin olduğunu gördük. E, orada da ciddi düzeltmeler gelmişti. E, işte o, o, e, dolar endeksi demeyeyim ama tahvil cephesindeki çıkışın biraz e, burada e, altını destekleyen ya da emtiaları destekleyen bir e, fiyatlaması oldu. O yüzden Hassett burada e, piyasa tarafından sevilen, istenilen e, ve e, borsalardaki ralliyi de destekleyen bir isim olarak e, karşımıza çıkmış oldu. Eğer gerçekleşirse Belki de kısa vadeli bir düşüş hareketi, bir düzeltme hareketi ama borsalarda da yeni ralliler görebiliriz. Bu yeni ralliler de emtialarda da yeni yeni zirvelerin gelmesini sağlayabilir.
Şimdi e, siz de az önce bahsettiniz o e, J P Morgan bankaları konuştuk. J P Morgan henüz e, geçen haftaya kadar e, indirim yok, Fed e, indirim yapmayacak e, düşüncesindeyken birden e, elli baz puanlık bir indirim öngördü. E, ne dersiniz, J P Morgan'da piyasalar haklı tarafına mı geçti? Çünkü yüzde seksen, seksenin üzerinde fiyatlanan bir indirim beklentisi var. E, ya da şöyle de sormak isterim. E, Fed mi piyasaları hazırlıyor acaba?
E, tabii aslında Fed bile veri odaklı ilerliyor diyebiliriz. E, Ekim ayı enflasyon rakamlarını alamıyoruz. Sadece üfe rakamlarını alabildik. TÜFE rakamları yok ortada. E, bir yandan da tabii ki büyük şirketler ciddi işten çıkarmalar yaptılar. İşte Eylül, Ekim, Kasım'da da devam ediyor. Belki aylık bazda yüz bini aşan son yirmi yirmi beş yılın en fazla işten çıkarmaları söz konusu. Bu da tabii önümüzdeki süreçte istihdam piyasasını çok ciddi etkileyecek. İşsizlik oranlarını Amerika'da ciddi anlamda yukarı çekebilir. Artık bir noktada Fed'in Fed'den istekler biraz da talepler noktasında dillenmeye başladı galiba. Yani dileğimiz bu yönde gibi de açıklamalar açıklamalara da döndü piyasadaki Fed'den istenen nokta. O yüzden yirmi beş baz puan da olabilir, elli baz puan da olabilir ama yirmi beş baz puanın fiyatlaması ya da Fed'in karakterine ve ilerleyişine baktığımızda yirmi beş baz puanlık öngörü biraz daha mantıklı gibi görünüyor. elli baz puan için piyasayı Fed bu noktada panikletmeyecektir. Ya da verilere baktığında zaten veri setinde de enflasyon ya da istihdama dair o kapanış sürecindeki sürecin tahmin edilememesi, yani veri akışının sağlıklı olamaması noktasında Fed biraz daha temkinli duruş sergileyebilir. elli baz puandansa faiz indirimine gitmemesi bile daha mantıklı olabilir. Ama yirmi beş baz puanlık faiz indirimi piyasa beklentisinin yüzde elli beklentiyle üzerinde olduğu için muhtemelen yirmi beş baz puan daha olağan gibi görünüyor.